Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Mirza konusunda da bence ters köşe olacağız. Mirza ne olursa olsun Ayşe'ye zarar vermeyecek. Hatta Ayşe'ye tüm gerçekleri Mirza söyleyecek. Mirza dedesinin dediklerini şimdilik uygulasa da Ayşe'ye zarar verecek bir şey yapmayacak. Ayşe ise Ferit'e çok haksızlık yaptığını anlayacak. Ferit'in çok üzüldüğünü gören Ayşe çok üzülecek ve Ferit'e sımsıkı sarılacak. İkili arasında aşk sahneleri bizleri çok mutlu edecek. Ne Ayşe ne de Ferit birbirlerine asla ihanet etmeyecek. Bu konuda içiniz rahat olsun. Kalp Yarası analiz ve tahmin videomuz şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.